Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ee, bu videomda sizlere Spotify'da aile üyeliği nasıl başlatılır ve aile üyeliğine nasıl kullanıcı eklenir, çıkartılır bundan bahsedeceğim. Ee, şöyle öncelikle hemen girelim. Hesabım zaten benim girili. Hesap diyorum buradan. Ee, Google üzerinden girdim. Yani Safari üzerinden girdim ben iPhone kullandığım için. Siz normalde Google vesaire üzerinden veya iPhone kullanıyorsanız Safari'den girebilirsiniz aynı şekilde. Ee, şurada hesap dedim sağ üstten. Sonra arkadaşlar burada aşağı iniyorum. yirmi altı doksan dokuzluk bir tutar var. Toplamda biz bunu, e, şu anda dört beş kişi kullanıyoruz. O yüzden daha uyguna geliyor. Burada arkadaşlar biraz daha aşağı gidip aile hesaplarını yönet diyorsunuz. Git diyoruz bu kısma. Evet, burada yönetici benim. Benim dışımda Bekir, Büşra diye bir arkadaşım ve Semih kullanıyor. Toplamda dört kişiyiz. Yani şöyle oluyor. yirmi altı T L'den hesaplasam, e, on üç, altı buçuk, altı yetmiş beş civarında bir para düşüyor kişi başına. E, normalde Spotify kişisel üyelik on sekiz T L. Oldukça uyguna gelmiş olacak yani sizin için. Şimdi burada mesela bir üye mi eklemeniz gerekiyor? Hemen aile plan, planını ekle diyorsunuz. Buradan direkt Messenger, WhatsApp veya e-posta yolundan link de yollayabiliyorsunuz. Bağlantıyı kopyalayıp birine yollayabiliyorsunuz. Bu bağlantıyı gönderdiğinizde arkadaşlar, bu bağlantıyı gönderdiğiniz kişi tıklıyor ve, e, orada üyeliği başlamış oluyor. Orada belki aynı adreste yaşayıp yaşamadığınızı kontrol amaçlı sorabilir, e, yaşadığınız adres diye. Orada yönetici hesap kime aitse o hesabın adresine giriyoruz. Onun eklediği adresi giriyoruz ve kullanmaya başlıyoruz. Oldukça basit. Onun dışında ödeme için vesaire zaten çoğumuz biliyoruz artık, bunları anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ama yine de şöyle anlatalım. Tekrar hesap kısmına girip buradan arkadaşlar, ee, mesela ben kendi banka kartımı koydum. Buradan planı değiştir, kart ekle, kartı değiştir gibi seçeneklerle, e, şöyle halledebiliyorsunuz. Şu an açılmıyor buradan çünkü kartım zaten seçili ve planım da zaten seçili. Bu şekilde altı kişiye kadar kullanabiliyorsunuz bu arada. Biz dört kişi kullanıyoruz. altı kişi kullandığınızda daha daha ucuza gelmiş oluyor. Cidden avantajlı bir durum. Umarım bu videoda sizin için bir tık da olsa aydınlatıcı olmuştur ve işinize yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Ee, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.